Değiştirmeyi unutmuşuz. Allah'tan kontrolleri yapıyorum yani. Bakayım başka bir değişiklik var mı? Yok. Neyse, e, kaldığımız yerden devam edelim. Bakalım ne olacak. En son e, kılıçlarımızın biliyorsunuz aktif ediyorduk. Lan. Bak, bunu bitirmiştik doğru. Şimdi şu tarafa doğru gidiyoruz sırayla. Abi çok yavaş koşuyor ya. Bakalım bu sefer nereye gideceğiz? Ne göreceğiz?
I want to tell you a story about a god of the Northmen called Baldur.
Sana Kuzeylerin Baldur ismindeki e, ismini verdiği bir tanrı, Odin'in ikinci oğlu güzel, iyi kalpli ve akıllıymış.
The second son of Odin. He was beautiful, good and wise.
Hmm.
He was fair of feature, he spoke fair words, he gave fair judgments.
Kendisi adil, seçtiği kelimeler adil ve verdiği kararlar adilmiş. Hadi canım.
Light shone from him.
Adalet ışıl ışıl parlayan bu tanrı sadece iyi şeyler söylermiş.
Only good things were told of him.
Ancak tanrılardan ilk ölen o olmuş.
Yet he was the first of the gods to die.
Vay. İlk ölen abimiz olmuş. Baldur. Gem neydi ulan? God of War'da da biz öldürmüştük galiba. Değil mi? Baldur'u. Bunu, bunu indirebilmem lazım ama niye indirmiyorsun abi? Bu kadar zor olamaz.
The bridge.
Buraya kadar geldin ama köprü kırık.
You've come this far. But the bridge is broken.
Şimdi ne yapacaksın sonra?
There's no way you can fix it. What you do now is
İlla şey yapabilmek için hadi izin ver oyun. Sinir ediyorsun beni ya. Hele şükür verdi izin. İznimiz izninizdir.
Face.
Yüz bir maske gör.
What is it? What does it see? Get closer. You want to see what the mask sees? No, she doesn't.
Ona yaklaş.
Where are we? What is this? It's the same.
What is this?
Different. It's another world. Another world. It's lighter. It's nicer. I like it here. Can we stay? Let's stay here.
Ha, bir dakika.
It's safe.